Zengin vs Fakir kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün görmüş olduğunuz gibi Wednesday'ları bu tatlayacağız. Fakir,
Merhaba arkadaşlar.
zengin.
Merhaba arkadaşlar. Alın bakalım sizlere elmas, bana oy verin.
Öyle bir şey olmaz. Tamam, böyle bir şey yapamazsın. Al, ne yapıyor? Aa, yine rüşvetini veriyor.
Ay şu Wednesday'e bak oğlum. Üstündeki el mi?
Aynen öyle. Bunları mı tatlayacaksınız arkadaşlar?
Ay onlar ne?
O girilmiyor içeri.
Ya.
Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Toplanın buraya. Arkadaşlar sizler zaten biliyorsunuz bu mutantlama olaylarını. Ama bu sefer yepyeni ve farklı farklı oyunlarla karşınızdayız arkadaşlar. Çok güzel oyunlar var ve her etabı bitirdiklerinde zengin ve fakir birer elmas kazanacaklar ve bu elmaslarla birlikte buradaki mutant eşyalarını alacak arkadaşlar. Blokların içinde koşturacaklar ve hızlıca koştukları zaman oyun alanına doğru ışınlanacaklar. Ardından bu maviyi seçenler de böyle koşmaya başlayacak ve o da mavi oyun alanına gidecek. En fazla oyunu kazanan, en fazla oyunu başarıyla bitiren elmas kazanacak. En fazla elması kazanan da çok fazla mutant eşyası alabilecek, görmüş olduğunuz gibi burada. Fakiri destekliyorsanız arkadaşlar şu an beğeni tuşuna basın ve yorumlara 2 yazın ve emoji olarak da arkadaşlar ne yazsınlar fakir?
Ey ne atsınlar, ne atsınlar? Ateş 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 emojisi atın arkadaş. Ay diyemedim. Emojisi, aynen emojisi atın.
Tamam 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 bakalım. Sıra zenginde. Arkadaşlar zengini tutuyorsanız zengin kazanır. Ben onu tutuyorum diyorsanız, ona bahis oynuyorsanız arkadaşlar şu an beğeni tuşuna basın ve yorumlara 3 yazın. Zengin hangi emojiyi kullansınlar?
Elmas, elmas emojisi varsa elmas emojisi atsınlar.
Allah'ım, başka bir şeyden zaten hiç şaşmazdım. Hadi bakalım şimdi hangi yolları seçiyorsunuz?
Şuradaki mavi elmas rengi yolu seçiyorum.
Ana bana da o zaman şuradaki kırmızı yol kaldı.
Evet hadi bakalım şimdi baloncukları attığım an gidin hadi bakalım.
Koşuyorum.
Ya ama önden gitti.
Hadi hadi ağlama, yürü fakir git. Hadi bakalım. Ay çok güzel baloncuk sizlere yapayım mı?
Bizimle hiç uğraşma ya da uğraş şey. Hallet işini.
Aa, bu ne? Kurtarın beni! Aa, fakir, zengin çabuk gelin kurtarın beni. Fakir kırık duvarı tamir et.
Ana bu ne? Aa, buradan tuğlalardan bir duvar daha yapmam gerekiyor. Önce benim kil bulmam gerekiyor. Aha şunları alalım. Hop topla. Hop hızlı olmam gerekiyor sanırım. Yarısını da buna koyalım. Ve bekleyeceğiz artık arkadaşlar şöyle. Siz de şu anda beğen tuşuna basmayı, örümcek ailemize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım beğen tuşuna basın ve örümcek ailemize abone ol butonuna basarak katılın. Hop birinci tuğlamızı aldık. Hop ikinci tuğlamızı da aldık. Şimdi üçüncüleri alacağız. Hadi çok yavaş gidiyor. Aha bununkini de aldım. Ver ver ver. Hop 3 oldu.
Hadi 4 oldu ve şimdi arkadaşlar bir tane tuğla yapıyoruz ve hop bitti.
Yeni oyun. Bir kırık taşı bu hale getirmen gerekiyor.
Ay Enes çok zorlamışsın.
Sen çabuk çabuk bitir. Şu an etrafımda eller dolaşıyor.
Ne?
Neyse çabuk bitir.
Tamam tamam. Ha, ilk önce taşları toplamamız gerekiyor arkadaşlar. Hop şöyle birkaç tane daha hop aldım. Şuna bakalım. Hop kömürümüzü de alalım. Hemen buradaki kırık taşlar normal taşa dönüşecek arkadaşlar. Ondan sonra ben bunlardan birer tane böyle tuğla yapacağım. Hop bitti. Şimdi arkadaşlar şuradan bir tane taş tuğla yapıyoruz. Hop taş tuğladan sonra taş basamak. Hop ve şimdi de arkadaşlar bir de bunu yapıyoruz ve bitti.
O nereye geldik böyle be?
Şimdi bütün havuzu boşalt.
Ay tamam tamam be, dur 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 dur. Aldım şöyle. Başka şunu da alalım. Allah, yeni oyunlar gelmiş, ben bunları yapamam ki.
Yapacaksın zengin, yoksa elmas kazanamazsın. Çabuk bitirin bir de.
Niyeymiş?
İşte.
Geliyoruz. Hop aldım şunu da, hop bunu da aldım. Hop hadi. Hadi. O işte bu, bitti.
Altın bloğu bulacaksın ve ondan sonra oyunu bitireceksin.
Hay tamam tamam. Nerede? Hop çekil bakalım. Hop ay bu ne? Allah, labirentin içine soktum beni. Hop şöyle girelim. Bu ne? Aha vallahi gidiyoruz. Açıl bakalım. Bunu nasıl açacağız? Aa açtım. Çekil bakalım. Hop açtım, işte bu. Güzel, gelsin bakalım zümrütler.
Yavru domuzcuk yap.
Ne? Nasıl yapacağım be? Yavru domuzcuk. Aa! Anam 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 anam, şimdi geldi aklıma. Hop şöyle. Arkadaşlar beni hala desteklemediyseniz geç değil. Hemen beğen tuşuna basın ve yorumlara elmas atın arkadaşlar. Şimdi ben şunları bir büyüteyim. Hop. Şimdi şunlarla da iki tane aldım mı? Ah yeter. Gelin bakalım buraya. Gelin gelin gelin. Hop al bakalım sen şunu. Hop. Haydi bakalım. Hadi bu domuzcuğun adı ne olsun bakalım. Aha pembiş geldi.
Altın bloğu ilk ulaşan kazanır.
Ne? Koş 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 koş. Hop atla. Hop zıpla. Hop zıpla. Hop tamamdır. Aman. Tamam tamam tamam. Hop tamamdır.
Parkuru tamamla.
Oo, hemen şöyle gidelim. Hop düşme. Hop şöyle yapalım. Şöyle burada da birazcık koştur. Burada yan giderim. Hop hadi. Hadi. Aha işte bu.
Acele iksiri yap.
Oo, hemen yapalım. Şuradan bir iki tane boş şişe alalım. Ve şimdi şöyle sularla doldurmamız gerekiyor bunları. Hop şöyle doldur doldur doldur. Şimdi bunu çıkaralım. Bu parlayan karpuzla yapalım. Etkisiz iksirler arkadaşlar. Hop aldım şunları. Aa bitti işte bu.
Demir parmaklık zindanından kaç.
Nasıl ya? Aa sanırım düşerek. Nerede bunun açık yanı neresi? Ay bu çok zor. Bu da çok vakit kaybedebilirim.
Aha şuradan. Hop hop. Oy, iki kat indik bir anda aşağıya. Şurada bir tane daha bulduk. Hayır. Hadi hadi. Aha burada bir tane daha buldum. Hop tamamdır. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ay dur şuradan. Hop indim. İşte bu. Çık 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 çık. İşte bu. İşte bu.
Fosil kemiklerini kaz.
Oha bu ne be? Bir T-Rex sanırım. Dinozor da olabilir. Kıralım şöyle. Hop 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 hop. Kas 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 kas. Hiçbirini bırakmayalım. Etmek üzere bitti. Hop hop ve bitti. İşte bu.
Atla birlikte bu parkuru hızlıca bitir.
Aa, tamam. Al bakalım şöyle. Hadi. Allah dur. Sen beni seveceksin, ben biliyorum. Hadi. Aa, sevdin, vallahi sevdin. Şimdi gel bakalım o. Allah. Hop. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. İşte bu. Hop. İşte bu.
Ya dokunmadan gold bloklara ulaş.
Ay çok zor. Ben seni dinleyesiye kadar zaten bir sürü zaman bitti. Hop. Çok kolaydı. <laughs>
Yenilenme iksiri yap hızlıca.
Oo, çok kolay. Ne yapacağız şimdi? Alalım. Hop doldur doldur doldur. Hop doldur. Bunları buraya koy. Kaç dakika kalmış? Aha bitmek üzere. Bitti. Hop bitti. Şimdi etkisiz iksirlerimiz şimdi gaz gözyaşıyla birlikte yenilenme iksiri olacak arkadaşlar. Çok hızlı olacak hem de. Hop bitiyor. Bitiyor. Bitti. Hop aldım. İşte bu.
Zemini tamamen yeşile boya.
Oo tamamdır. Hop şöyle hızlıca. Şöyle boyayalım. Hop. Şunu da yaptım. Bunu da, bunu da, bunu da yapalım. Hop bitti. İşte bu.
En kısa sürede tekne yarışını bitir.
Aa, koş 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 arkadaşlar. Aa, bu çok kısa ki. Oo, ve bu da sonuncusu sanırım. Bir sürü elmas kazandım.
Önüne çıkan ilk koyunun yünlerini kes.
Allah nerede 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 nerede? Aha orada. Koş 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 koş. Gel bakalım buraya. Hop aldım. İşte bu.
Diamond zırh yap bakalım fakir hızlıca.
Allah hemen kas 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 kas. Hop. Aslında bunları ben şimdi kendi oyunuma götüremiyor muyum? Ay götürsem çok iyi olur da. Hop şöyle kaç tane oldu? Bir iki tane daha bulmam gerekiyor. Hop kaz bakalım, bir tane daha alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Hop tamamdır. Şimdi al yap ve bitti. İşte bu. Aa, geldim geldim. Hop işte bu. Çıktık sonunda. Aha zenginden önce geldik. Enes. Aha Enes.
Fakir yardım et.
Ana ne yapıyorsunuz? Ellere bak ya. Hop, şöyle vuralım. Şöyle dur, tutturabilsem. Aha vurdum bir tane. Bir tane daha vurayım. Şöyle indireceğim kardeşim, merak etme. Hop şöyle bir daha vurdum.
Kardeşim az kalsın ölüyordum ya tepeden. Benim yükseklik korkum var biliyorsun.
Biliyorum ya, biliyorum.
Hop geldim.
Aa!
Oh, sen nasıl gelebildin be önceden?
Aha, geldim bile. Şimdi arkadaşlar hemen mutantlamaya başlayalım. Hemen mutant eşyalarımı hızlıca alacağım. Hop zengin sen de almaya başlayabilirsin. Ben şunları bir alayım arkadaşlar yavaştan. Hop bunda da şöyle şunları alalım. Hop bir de bunu alacağım. Hop Allah düştü. Hemen alayım şunu da. Hop çekil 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 çekil. Buradan da alacağız arkadaşlar. Nerede? Aha nükleer. Hop tamam, bunları almamız gerek. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bu tat eşyalarımızı aldık. Çünkü oyunlarda çok başarılıydık.
Ben de başarılıydım.
Tamam sen de başarılıydın ama göreceksin en iyi mutantı yapan kazanacak biliyorsun ki. Mutant eşyalarımız burada görmüş olduğunuz gibi birbirinden farklı değişik değişik eşyalar. Hepsi birbirinden farklı güçler veriyor bu Wednesday'e. Şimdi hazırsanız atıyorum. Atmadan önce arkadaşlar hadi bakalım şu an beğen tuşuna basın ve siz de mutant gücünüzü verin arkadaşlar. Sizce buna hangi mutant güçleri daha iyi olur? Uçmak mı? Lazer ışını gözler mi? Yoksa dondurucu nefes mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. Haydi hop attım. Ano bu ne be? Oo, ellere bak ellere. Elleri çoğalmış. Parıl parıl parıldıyor. Parıldıyor dedik ya. Hemen karanlık arkadaşlar. Bu Wednesday'in işinin gücü karanlık gördüğünüz gibi. Hadi bakalım sıra zenginde. Ay bu ne be? Karanlık madde gibi bir şey oldu bu.
Sıra bende. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir sürü mutant eşyası değişik değişik güçler bulunduruyor içlerinde. Hop atalım hepsini. Oh tamamdır, bitti. Hazırsan. Hop oo, güzel. Ay. Neyse boyu değil işte bu önemli. Hadi gidelim.
Hadi bakalım gönderiyorum sizi savaş alanına.
Haydi gidelim. Örümcek bacakları var. Mantar kafa. İskelet yener herhalde.
<laughs> Benimki bir üflese seninkini yok eder oğlum.
Göreceğiz, göreceğiz.
Hala bana oy atmadıysan hemen oy atabilirsin dostum. Kazanan tarafta olmak istemez misin?
Hadi bakalım savaş başlasın.
Göreceksin.
Seni şimdi o örümcek bacaklarını teker teker kıracağım. Gel bakalım. Arkadaşlar şimdi saldıralım.
Bundan önce yavrularım saldırın.
Aa bunlar ne be? Allah! Kendine çok şey yapmış. Allah! Hoppa! Bunlar nasıl vuruyor? Hop! Al bakalım ben de şöyle arkadaşlar öldürürüz şunu. Hadi bakalım şimdi bunun da vuralım. Gel bakalım. Kocaman bir şeyle. Allah! Neyse. Arkadaşlar hop hoş bakalım. Ha, böyle. Seni şöyle ben yukarıya doğru bir uçurtayım. Şöyle birkaçınızı da kendime doğru çekip gelin bakalım buraya. Hop gelin bakalım. Aha. Şimdi Hop şöyle al bakalım. Hop vurdum. Vurdum. Kaç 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 kaç. Birkaçını da dondurayım şöyle. Hop dondurduk görmüş olduğunuz gibi. Aha şimdi tek tek hepinizi vuracağım. Arkadaşlar dondurma büyümle birlikte hepsini dondurdum. Hop. Aha bir dakika seni bir daha dondurayım. Hareket edemiyorlar.
Saldırın, ne duruyorsunuz?
Saldıramazlar. Hop vurdum. Şöyle hop hop. Hadi sen de gel bakalım. Hop şöyle vuralım. Ölün ölün. Allah dur. Birkaçınızı uçurayım. Zengin sen de uçmak ister misin?
İndir beni.
Nasıl indireceksin? Hop şöyle öl bakalım. Hop vurdum. Hop vurdum. Aha bekle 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 bekle. Şöyle uçuralım. Hop zengin uç bakalım. Sizleri de şöyle ben bir dondurayım. Bekleyin, hareket etmeyin. Sen de don. Ha? Neredesin? Ben seni yukarıdan düşüre düşüre öldüreceğim. Bekle bekle bekle. Hop. Şunlara da birkaç tane de vuralım. Öl bakalım. Hop şuna da vurdum. Öl öl bakalım. Yukarı yukarı yukarı. Daha gelme. Hop sizler hala bekliyorsunuz, donunu bakalım. Sen de don. Hop sen de yere inme sakın. Allah.
Oo!
İşte bu. Başka kaldı mı? Hop şöyle vuralım. Sen de öl bakalım. İşte bu. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi en güçlü Wednesday benim. Ve bunun kazananı da ben oldum arkadaşlar. Daha fazla zengin vs fakir kapışmaları istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.